Bunları da yok etmek istiyorlar.
DİSK Başkanı Kani Beko, Ulusal Kanal'da Filiz Atıcı'nın konuğu oldu.
Ondan dolayı biz bu 3 milyara yakın buradan maliye
Beko, kıdem tazminatının fon sistemine devriyle ilgili önemli açıklamalar yaptı.
kıdem tazminatlarımızın kaldırılması demek, işçi arkadaşlarımızın işsiz, aç kalması demek.
DİSK, AKP hükümetinin getirmeye çalıştığı kıdemde fon uygulamasına karşı. Genel Başkan Kani Beko, bu uygulamaya karşı tıpkı Türk İş gibi DİSK'in de grev yapabileceğini açıkladı.
Kıdem tazminatının kaldırılması veya fona devredilmesi Devrimci İşçi Sendikalar Konfederasyonu için de bir grev nedeni olabilir.
Kıdemde fon sistemi işçi ve işveren bağını ortadan kaldıracak. DİSK Başkanı böyle bir durumda iş güvencesinin kalmayacağı görüşünde.
İşverenle bir bağınız kalmazsa orada hiçbir işçinin öncelikle iş güvencesi olmaz.
Yeni düzenleme ile ilgili bir diğer tartışma konusu işçinin alacağı kıdem tutarının düşecek olması. İşveren tarafları kıdemin yarı yarıya düşürülmesini önerdi. DİSK Başkanı ise öneri hayat bulduğunda bir işçinin alacağı kıdem tazminatının ne kadar düşeceğini gözler önüne serdi.
Ortalama bir iş yerinde 30 yıl çalıştıktan sonra bu arkadaşımızın alacağı kıdem tazminat hakkı 100 bin liradır. Şimdi eğer işverenlerin söylediği şekliyle kıdem tazminatları %4 oranda fona devredilirse bu işçi arkadaşımız 30 yıl sonra 100 bin lira almayacak, 40 bin lira alacak.
DİSK, hükümetin tüm bu düzenlemelerdeki amacına da dikkat çekti.
Artık AKP hükümeti bu ülkede hiç kimseye kıdem tazminatı vermek istemiyor.